İskenderun'da enkaz kaldırma çalışmaları devam ediyor. Büyük Çarşı İşhanı'nın bulunduğu yerde enkaz kaldırma çalışmaları devam ederken iş makinası tarafından kamyona bırakılan yük ağır olunca kamyon yan yattı. Yaşanan küçük çaplı kaza sonrasında iş makinaları da kamyonu kasasından destekleyerek kamyonun tekrar düzelmesine yardımcı oldu. Kamyon düzelince çalışmalarda kaldığı yerden devam etti.